Arkadaşlar merhaba, Kripto Emre'ye hepiniz hoş geldiniz. Şimdi umuyorum ki keyifleriniz yerindedir. Gerçi keyifleriniz kesin <laughs> yerindedir çünkü piyasa yemyeşil. Market cap rekor üstüne rekor kırıyor. Bitcoin yönünü yukarı çevirdi. Altcoin'ler de yükseliyor. Yani şey ciddi bir boğa koşusu var şu an piyasada. Dün elini neye atsan kârdaydın yani. Hani hangi coin'i alırsan al kârdaydın. Bir tek işte böyle e, bir ayağı çukurda olan X R P gibi coin'lerde zarar etti edenler. E, onun dışında ama genel olarak gidişat iyi gidiyor. Şimdi kanalı eskiden beri takip edenler, daha doğrusu son birkaç aydır işte Eylül'den bu yana söylediklerimi takip edenler bilir. Ee, mesela şey rekor koşusunda ben çok konservatif bir hedef koymuştum. Yani otuz otuz bir bin dolardan sonra nefesi kesilir demiştim. Öyle olmadı. Oradan kırk iki bin dolarlara kadar çıktı şey piyasa. Sonrasında e, geçmişte böyle sert yükselişlerden sonra sert düzeltmeler geldiği için düşüş olacak demiştim. İşte bir yirmi sekiz bin dolarları, yirmi sekiz küsürleri bize gösterdiler. Ondan sonra bir bacak daha o kadar düşüş olabilir demiştim. Çünkü hani tarih tekerrür etme ihtimali her zaman var. Herkesin para kazandığı bir ortam olmaz. Sonuçta trade dediğin işte sen bilgisayarın başından karşındaki adamın cebindeki parayı almaya çalışıyorsun. Karşındaki adam senin cebindeki parayı almaya çalışıyor. Yani zero sum game, hani sıfıra sıfır elde var sıfır bir ortam olduğu için burada bu kadar verdiler insanlara. Geri de alacaklardır kafasıyla. Ben bir bacak daha düşüş bekliyordum. Hatta zaten Telegram'dan falan teknik analizlerimi takip ederseniz orada teknik de beni destekliyordu. Yani böyle bir düşüş kanalının içine girmişti Bitcoin, hacimler azalıyordu. İşte R S I, M A C D baktığımız indikatörlerin hepsi bir düşüşe işaret ediyordu. Şimdi bu trend yukarı yönlü bozulmuş oldu. Gene dün, bilemediniz iki gün önce Telegram'dan teknik analizimi güncelledim. Ee, bu düşüş kanalından temelli çıkmış gibi görünüyoruz teknik olarak. Ee, bunun da zaten öngörülemez bir sebebi var. Ee, geçtiğimiz haftaki sohbet videosunu izlemediyseniz muhakkak izleyin. Şimdi sağ üst köşeye linkini koyarım. Orada işte bu Wall Street Bets Reddit grubunda olan biteni <clears throat> anlatmıştım. Orada işte halk, küçük yatırımcı şey Robinhood uygulamasıyla işte hedge fundların short ettiği, düşüşünü oynadığı hisseleri satın alarak patlattılar. E, ne oldu ondan sonra? E, Wall Street devreye girdi. Robinhood'la Sermaye Piyasası Kurulu konuştu. Sen işte bunların satışına engel getireceksin, pardon alışına engel getireceksin. Millet öyle piyasayı manipüle edemesin dedi. Orada şeyin e, gazını kestiler. E, işte Wall Street Bets grubundan, Reddit'ten e, Amerikan borsalarını manipüle etmeye çalışan tiplerin gazını kestiler. E, bu tipler de ne yapmaya başladılar? E, şimdi regüle piyasalarda ellerindeki şey işte oyuncak alınınca şimdi kripto piyasalarına çullanıyorlar. İşte kriptoda belli başlı şeyleri pumplatmaya çalışıyorlar. İşte gördünüz X R P'de bir yalancı yükseliş oldu. Doge'de birkaç defa yalancı yükselişler oldu. E, ve bu şeyi ne derler akıma Elon Musk, işte Tesla'nın, SpaceX'in kurucusu destek veriyor.
Şimdi Elon Musk dediğimiz adamın da kırk milyondan fazla Twitter takipçisi olduğu için hani dediği şeyler olay yaratıyor. Ee, işte Bitcoin yazıyor mesela profiline, hop diye Bitcoin yükseliyor. İşte Doge yazdığında Doge yükseliyordu. Bugün öğlen de aynısını yaptı. Doge gene bugün kısa vadeli, yani çok kısa bir süre boyunca yüzde seksen sekiz doksanlara kadar çıktı. Şimdi oradan düzeltiyor. Ee, ben bilgisayar başındaydım ama e, yani o kadar kısa vadede oldu bitti ki olay. Yakalayamadım yani dalganın tamamını. İşte yüzde on falan koparabildim. Ama şunu söyleyeceğim zaten, yani e, bu hareketler tamam bizim piyasalara can suyu vermiş olsa da, düşüş trendinden bizi çıkarmış olsa da, e, ortalığı güllük gülistanlık yemyeşil hale getirmiş olsa da e, bunlar sağlıklı yükselişler değil arkadaşlar. Bunlar manipülasyonla yapılan yükselişler. Bunlar kontrolsüz e, yükselişler. E, bir sürü insanı zengin ettiği gibi şans eseri. Yani bunlar tahmin edilebilir. Eğer siz bir insider değilseniz, Elon Musk'ın yanında oturmuyorsanız tahmin edebileceğiniz şeyler değil. E, o yüzden sağlıksız yükselişler, bir sürü insan şansına para kazandığı gibi bir sürüsü de çok fena zarar ediyor. Çünkü işte e, genel taban e, bu tip şeylerin devamı gelecek zannediyor. İşte orada yükselişi görüyor, heyecanlanıyor. Ben de alayım, ben de şey olsun, zengin olayım falan. Onun eline veriyorlar. Çünkü videonun başında dediğim gibi yani birisi de sizin cebinizdeki parayı almaya çalışıyor orada, pozisyon açıyor. Ee, ve hani burada bu kadar e, goy goyun dönmesi e, bizim piyasalara gözleri çok çekecek. E, Wall Street, işte regülatörler, e, Amerika'da işte Robinhood'da ne yaptılarsa şimdi kriptoların üstüne de yüklenebilirler. Çünkü işte burada e, böyle bir çok fena goy goy ortamı dön- dönüyor. E, bu da sağlıklı bir şey değil. Yani biz istiyoruz ki kripto para piyasaları ayakları yere sağlam basarak yükselsin ki volatilite düşsün. Yani öyle bir gün otuz bin dolar olan Bitcoin yarın üç bin dolara geri düşmesin. Hani insanlar bunu daha e, sağlıklı yatırım aracı olarak görsün ki genele yayılsın bu piyasa. Yani çok çok daha büyük trilyonlarca dolarlık piyasaya daha rahat ulaşalım. Şimdi tabii bu anlattıklarımı iki vadede değerlendirmek lazım. Şu an konuştuklarımın hepsi kısa ve orta vadede olup biteceklerle ilgili. Ama uzun vadeyle ilgili zaten hani biliyorsunuz ben hep pozitif konuşuyordum, hep olumlu konuşuyordum. O konuda hiçbir değişiklik yok. Ee, uzun vadede işte ayağı yere basan coinler, ki bunun başını Bitcoin çekiyor, sonra Ethereum çekiyor. Ee, bunlar da uzun vadede kimse üzülmez arkadaşlar. Ee, işte terste kalırsanız, çok yüksekten girdiyseniz e, unutun o parayı. Uzun vadede, uzun vadeli yatırımcı hiçbir zaman bu piyasalarda üzülmeyecek. Onun da nedeni çok basit. İşte Bitcoin'in arzının sınırlı olması, şudur budur falan, işte bunun çok inovatif bir teknoloji olması ve bilmem ne, onlar değil. Yani rakamlara baktığın zaman e, bu piyasa hala bugüne gelmiş olmamıza rağmen çok niş bir piyasa arkadaşlar. Bugün Bitcoin blok zincirini incelediğiniz zaman İşte toplamda iki yüz milyon cüzdan açılmış, B T C cüzdanı. Bunların hepsinin içinde para yok. Çünkü hani senin benim gibi bu piyasayı takip eden adamların en az beş tane on tane cüzdanı var. Bir kere zaten sen on tane borsa üye oluyorsun. on tane Bitcoin cüzdanı açılıyor senin adına. Ne bileyim bir cüzdan uygulamasını deniyorsun. Kenarda kalıyor falan. Bunlar hep açılmış cüzdan olarak blok zincirde kaydı kalıyor. Ee, hadi çok iyimser olayım. Ee, herkesin iki cüzdanı olsun ortalama. Bu ne eder? Bugün Bitcoin'den haberdar olup yatırım yapmış yüz milyon insan var anlamına gelir. Şimdi dünya popülasyonuna bakıyorsun. sekiz milyar insan olmak üzereyiz. Şimdi sekiz milyarda yüz milyon ne demek? Yani anlatabiliyor muyum? O kadar nişiz ki. İşte küresel piyasaların diğerlerine bakın mesela. Kaç yüz milyon altın yatırımcısı vardır? Kaç yüz milyon mevduat hesabı olan vardır? Kaç yüz milyon borsaya giren adam vardır küresel olarak? Bir de bunu geçtim. Dünyanın yarısının bankacılığa erişimi yok. Yani e, hepimiz bizim hepimizin yaşadığı ülkeler gibi değil diğer yerler. İşte ne bileyim işte Afrika'da, şeyde, Uzak Doğu'da falan çiftlikte adam ta, şey çiftçi mesela e, bir banka hesabı yok. Kazandığını evde saklıyor, kaybettiğini şey ediyor. Ondan sonra borç alamıyor, şey edemiyor. İşte o yüzden bu insanlara da e, sıfır maliyetle bankacılık götürme babında blok zincir teknolojileri, merkeziyetsiz finans, defi e, çok büyük bir çözüm olduğundan e, yani potansiyel çok büyük. O yüzden mesela bugün yüz milyon insan olduğunu varsayıyoruz. Yarın iki yüz milyon, milyon insan olsun. Al, otomatikman market cap iki trilyon doların üstüne çıktı. üç yüz milyon insan bununla ilgilensin. üç trilyon dolar, dört trilyon dolar. Yani bu böyle katlana katlana gidecek. O yüzden uzun vadede korkacak hiçbir şey yok. Ama kısa vadede de, de bu spekülatif hareketlerle gaza gelip saçma sapan hareketlerini yapmanın anlamı yok. Gereksiz e, negatif dikkat çekiyoruz piyasaya çünkü işte Elon Musk çıkıyor car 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 Dogecoin diyor, Bitcoin diyor, bilmem ne. E, saçma sapan hareketler oluyor. İşte bir sürü insan zengin oluyor, bir sürü insan çok fena zararda kalıyor. E ne olacak? E, yani bir, bir dakika durun, ne yapıyorsunuz siz diye regülatörler, kanun yapıcılar, yöneticiler bu işe bir şey etmeye çalışacak yani ne derler? E, tıraşlamaya çalışacak. Çünkü şu an dünyada her videoda dediğimiz gibi ciddi bir para bolluğu var. Bu paranın doğru yere akmasını sağlamaya çalışıyorlar. İşte son birkaç günlük optimizmin sebeplerinden bir tanesi de o aslında. Joe Biden mesela işte senatonun, pardon meclisin Amerika'da getirdiği bir işte teşvik paketini reddetti. Reddetme sebebi de bunun en az iki trilyon dolar olması lazım dedi. Yoksa hiçbir işe yaramayacak paketi ben onaylamam dedi. Yani orada Biden hükümeti çok ciddi bir teşvik paketi getirecek dünyanın en gelişmiş ülkesi, en büyük ekonomisi Amerika'ya. Onunla beraber para bolluğunun devamı gelecek. İşte böyle arzı sınırlı emtialar, Bitcoin gibi kripto paralar da yükselecek. Bu beklentiyle beraber bu goy goy olunca işte o benim beklediğim bir bacak daha düşüş invalide olmuş oldu. Şimdi işte o düşüş trendini kırmış olduk gibi. Şimdi kafadan ezberden konuşuyorum. Önümde ekran yok. Hani ben Kripto Emre'yim diye herkes zannediyor ki bütün altcoin'lerin fiyatını ezbere biliyorum.
Yok öyle bir şey arkadaşlar. Zaten bu videoları da daha sohbet tadında herkesin hazmedebileceği kıvama getirmek için artık grafik paylaşmayı bıraktım. Anlık analizlerimi, kısa vadeli beklentilerimi Bitcoin'de olsun, Ethereum'da olsun, diğer işte sizin merak ettiğiniz altcoin'lerde olsun bana bildirin Twitter'dan ya da bu videonun altına yorumlardan. Ben onları Telegram kanalımda cam gibi güzel grafiklerle sizin için paylaşıyor olacağım. Hepsinin linki aşağıda bu arada. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmiyorsanız muhakkak takip edin. Çünkü dediğim gibi yani çok hızlı hareket eden piyasadayız. Böyle haftada bir video, iki videoyla kotaramazsınız işi. O yüzden diğer kaynaklardan paylaştıklarımı da takip ederseniz iyi olur. Şimdi bunları söyledim. Hani e, spekülasyonlara, manipülatif hareketlere gaza gelmeyin dedim. E, ayağı yere sağlam basan yatırımlar yapın. Yani öyle bir Doge'de keşke yüzde doksanı yakalasaydım değil ama e, yani içimize sindire sindire, hazmederek güzel bir şekilde yüzde on yirmi kazandıracak şeylerin de sizin için çok değerli olduğunu bilerek yatırım yapın dedik. Peki ama mesela ben bu ara nelere bakıyorum? E, aslında onlar da çok tutarlı. Yani önceki videolarımda bahsettiğim altcoin'leri özetlemek gerekirse işte N E M e, bu ara benim çok radarımda. Çünkü işte iki kere ertelenmiş bir airdrop'u var. Bu ay artık Şubat ortası ya da Şubat sonu kesin olacak. Ee, onun işte beklentisiyle şu an N E M'de ciddi bir yükseliş var. Almanya'dan sıfır kilometre yeni bir proje buldum, Tixel diye. Ee, o da şimdi ikiye katladı ben söylediğimden bu yana son bir ayda. Onlar da şimdi yeni bir akıllı kontrat ve merkeziyetsiz işte işlemler için yepyeni bir platform duyurdular. Ee, Algorand, işte Algorand ekibiyle ben biliyorsunuz düzenli röportajlar yapıyorum. Çünkü çok sevdiğim bir altcoin. Algorand'da bu sene inanılmaz teknolojik gelişmeler olacakmış. Bir kısmını Twitter'dan e, size çıtlattım. E, Algorand'dan o yüzden umutluyum. Bir de e, şimdi bu DeFi tarafında da çok fazla hareket olduğu için işte mesela Ethereum e, tüm zamanlar rekoru bin dört yüz yirmi dolara çok rahat bir şekilde temizledi. Şu an bin altı yüz dolarlardaydı yanlış hatırlamıyorsam. E, Ethereum bin dört yüz yirmi doların altına düşecek olursa kaçırmayın, alın. bin dört yüz yirmi dolara yaklaşacak olursa da alın. Ethereum'da çünkü çok önemli bir direnci kırmış olduk. iki bin iki bin iki yüz dolar çok rahat bir şekilde gelecektir. Ethereum'la ilgili bir de şöyle bir şey var. İşte Ethereum iki sıfırın geliyor olması, merkeziyetsiz finans uygulamalarında, DeFi'lerde kitlenen Ethereum miktarının giderek artıyor olması, yani piyasadaki likidite azalıyor, arz azalıyor. O yüzden talep arttıkça fiyat çok daha sert yükseliyor. Ethereum'da da böyle dinamikler var. Onun dışında işte bu DeFi tarafında ne oluyor, ne bitiyor, ee, hani şey başka fırsat ne bulabiliriz, hangi havuzda ne kadar yield faizi var falan diye bakarken çok ilginç bir coin dikkatimi çekti. Energy diye. N R G kısaltması. Ee, Binance'de falan yok ama mesela HitBTC'de var, Hotbit'te var. Bir de kendi borsaları varmış, sıfır komisyonla al-sat yaptıkları Energy X diye. Orada da var. Ee, Yani en yüksek staking ödülünü veren coin hangisi diye bakarken N R G çıktı karşıma. Ee, ciddi ciddi mesela şu an en yüksek staking veren altcoin'lerden biri e, Atom ve Tron'du, T R X. Bunlardan yüzde otuz kırk daha fazla staking ödülü veriyor. Ve e, N R G'nin staking ödüllerini almak çok kolay. Elinizde bir tane N R G olsa bile e, Proof of Stake mekanizmasında şey ettiğiniz için, e, ne derler, hizmet sağladığınız için e, staking'den şey edebiliyorsunuz. Siz de faiz getirisi alabiliyorsunuz. Bir de üstüne iyice yükseltmek isterseniz bin tane N R G'ye masternode kurma şansınız var. Ee, hani bununla ilgili çeşitli kılavuzlar var. N R G'nin ekibi e, bayağı aktifmiş. Ben şimdiye kadar hiç takip etmiyordum. Yani işte bu staking havuzlarına bakarken e, şey ettim, fark ettim. E, orada bir sürü bir şey var. Ondan sonra bulabileceğiniz kaynak var. E, white paper'larını da okumanızı öneririm. Çünkü DeFi tarafında çok ilginç çalışmalar yapacaklar. Ee, bir kere Ethereum'la uyumlu bir teknolojileri var. Ee, tıpkı OmiseGO gibi, O M G gibi bir yapıyla Layer iki bir çözümleri var. Ee, bu bakıma Ethereum tamamlayıcı olduğu için de Ethereum'un yükseliş dalgasıyla N R G'de potansiyel yükselecektir. Ee, bir de işte dediğim gibi bu Ethereum'la uyumlu olduğu için DeFi tarafında yeni yeni ürünler duyurmaya başlamışlar. Ee, işte şu son zamanda her şey yükseliyor dedim ya, her şey yemyeşil yemyeşil. N R G yerinde saymış. Ee, son zamanlarda yakın vadedeki zirvesi de iki nokta dört dolar. O yüzden hani bugün yarın işler iyi gitmeye devam ederse tekrar bir iki nokta dört dolara gidebilir. Kısa vadede size getiri sağlayabilir. Ya da uzun vadede de staking'de en iyi coin hangisi diye bakıyorsanız işte şu an en yüksek staking ödüllerini N R G veriyormuş. Hani ilgilenirseniz diye linklerini aşağıda bırakıyorum. Ee, ben de yeni araştırmaya başladım. Orada da yine kulağıma daha güzel şeyler gelecek olursa, yeni yeni bilgiler edinecek olursam sizinle paylaşıyor olurum. Onun dışında da diyeceklerim bu kadar. Şöyle bir kafamdakileri sizinle paylaşayım istedim. Ee, yani şey, piyasaya can suyunun gelmiş olması güzel ama hiçbir zaman tedbiri elden bırakmayın. Ee, yani stop loss'larınızı iyi koyun kısa vadeli pozisyon açıyorsanız. Kar konusunda aç gözlü olmayın. Ee, yüzde onlar yirmiler sizi tatmin etsin. Bunun dışında işte hangi coin'e gireceğiz, ne yapacağız, nereden gireceğiz, nereden çıkacağız, böyle hap bilgi istiyorsanız da e, onlar için de biliyorsunuz çeşitli e, her ne derler e, zevke uygun e, içerik üretmeye çalışıyorum. İşte Telegram kanalımda kendi grafik paylaşımlarım olsun, Twitter'dan bilgi paylaşımlarım olsun. Trade gruplarımız var. F T X borsasında bir trade grubumuz var. Şimdi A A X borsasının sponsorluğuyla A A X için ücretsiz herkesin katılabileceği bir trade grubu açtık. Ee, onun dışında sinyal algoritmam var. O gerçi bu ara biraz sıkıntıda. Binance A P I'inde bir problem olduğu için e, Binance sinyalleri üretmeyi durdurduk. E, ama biz diğer borsalar için sinyal üretmeye devam ediyoruz. Gerçi artık arbitraj fırsatları kalmadığından mesela bir Bittrex de zaten Binance'in tahtasını paylaştığı için başka borsanın sinyali de Binance'de işliyor. Ama gene de e, şu an şeyde bir ufak bir teknik sıkıntımız var sinyal algoritmasında. Ama onun dışında mesela trade gruplarına girmenizi tavsiye ederim. İşte nasıl girerim diyorsanız hepsinin linkini düzenli olarak Telegram'dan, Twitter'dan paylaşıyorum.
Oradan detaylı açıklamalara ulaşabilirsiniz. Ee, ki bu ara iyi gidiyoruz işte yani e, boğa piyasasında olduğumuz için yemyeşil olunca ortam hani en kötü pozisyonumuz yüzde otuz otuz beş veriyor. Bir de işte F T X tarafında kaldıraçlı işleme de izin var. Mesela on kat kaldıraçla yüzde üç yüzle bir anda şey edebiliyorsunuz. Ee, ne derler? Güzel para kazanabiliyorsunuz. Ee, bugünler her zaman gelmez. O yüzden iyi değerlendirin. Ama tabii hep hesaplı riskler alın. Ee, onun dışında ne diyeceğim? Ha, e, işte düşüş bekliyordun, düşüş bekliyordun, yükseliş oldu. İşte bu Wall Street Bets olayını, Reddit olayını, Elon Musk olayını kimsenin tahmin edemeyeceği gibi ben de tahmin edemezdim. Vay efendim bize fırsat kaçırttırdın diyecek troll varsa da kardeşim burada iki bin on dörtte <laughs> ilk Bitcoin'lerini yüz dolardan almış bir adam var karşınızda. Bugün Bitcoin otuz yedi bin dolar. Benim hikayem de sizinki bir değil. O yüzden yani şey, e, benim ağzımın içine bakıyorsunuz ama e, ben hepinize tek tek para kazandırmak için çekmiyorum bu videoları. Hikayemi paylaşıyorum, tecrübelerimi paylaşıyorum, düşüncelerimi paylaşıyorum. Bundan nasıl nemalanacağını sen düşüneceksin. Yani para senin paran, kazanırken bana sormuyorsun, harcarken bana sormuyorsun. O yüzden yani ne kadar kazanacağını, ne kadar kaybedeceğini de bana sormayacaksın. Ee, şimdi böyle de bir gazımı dağıtmış olayım. Ee, bugünlük bu kadar. Bu videoyu beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Önümüzdeki videolarda da görüşmek üzere.